Hocam.
Efendim?
Hocam.
Efendim?
Fransa'da kulisler nasıl?
Vallahi hocam, Fransa'da kulisler yani bu kadar dandik değiller.
<laughs>
Yani nasıl diyeyim, mesela ışıklar 2, 4, 6 tane üst sıra, ikisi boşta. Fransa'da üstte 6 olmaz zaten, 8 olur. 8'in bir sembolü vardır tiyatroda, sizler de bilirsiniz hocam.
Hı hı.
8 kök olarak S'den, sonsuzdan, o çeşit şeylerden geldiği için tiyatro sanatı da başlangıcı tabii bilirsiniz.
Sonsuz. Hı hı.
Bu doğada avcılıktan sonra, avlandıktan sonra anlatılan hikayeler vesaire. Ya bununla ilgili Fransa'da oyunlar filan da olur zaten, o eski törenler canlandırılır. Onunla ilgili yani.
Yalnız hocam bir sorunum var. Ben burada lensin tekini bulamıyorum.
Hocam Fransa'da lensler hemen bulunur mesela. İşte bu Türkiye yani.
Heh, buldum hocam. Bunun içine girdim. <laughs> Bir an panik olmaya çalışıyorum. Fransa'da panik oluyorlar mı bulamayınca?
Yok hocam, çok rahatlar yani, sıkıntı değil. Para bizde.
Nasıl olsa yedeği var değil mi hocam?
Yok, para bizde diyorlar, gidip yenisini